Masaya vurmayın. Masaya vuranlar, masaya vuranlar geçen burayı terk ediyordu. Haberiniz olsun.
Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nin son oturumunda sinirler gerildi. Bazı üyelerin masalara vurması üzerine Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, "Masaya vurmayın, masaya vuranlar geçen hafta burayı terk ediyordu" diyerek oturuma ara verdi. Ara kararı verilmesinin ardından bağrışmaların devam etmesi üzerine tepki gösteren Yavaş, "Bağırma lan, ne bağırıyorsun?" diyerek seslendi. O anlar sosyal medyada da gündem oldu. Ankara Büyükşehir Belediyesi AK Parti Grup Başkan Vekili Nihat Yalçın, yılda iki defa meclis toplantısına katılıp kimseye söz vermeyen, hiçbir meclis üyesini dinlemeyen, sözde demokrat Mansur Yavaş, bu hakareti meclis üyemize değil, milletin iradesine yapmıştır. Bu saygısızlığı Ankaralı hemşerilerimizin vicdanına havale ediyoruz tepkisini gösterdi.